Canlı. Ee, Ahmediye bir tasavvuf yolu mudur? Yani tarikat mıdır, tasavvuf mudur?
Efendim Ahmediyet, şimdi bu şunu ve sorduk. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği yol tasavvuf yolu mudur?
Evet.
Şimdi Kur'an içinde Kur'an hem veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir fıkh adamıydı.
Aynen öyle bir şey.
Böyle, böyle bir soru sorsa Kur'an içinde her şey vardı. Tamam mı? Ahmediyet'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanının İslam'ının ta kendisidir. Ne o efendim tasavvuf yoludur, ne de bir fıkıh yoludur, ne de bir siyaset yoludur ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanının İslam'ın ta kendisidir.
Aynen.
Yeni bir şey değildir. Tamam mı? Ahmediyet kısacası bu şekilde e, açıklayacak olursak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi.
Sanırsam.
Dedi ki bir zaman gelecek, İslamiyet'in isminden ve Kur'an'ın yazılarından başka bir şey kalmayacak. O devirde güzel ve yüksek camiler inşa edilecek ama onlar hidayetten yoksun olacak. Ee, tam bugünlerde olduğu gibi kime sorarsan elhamdülillah Müslümanım ama fiiliyatta bir iş yok.
Aynen. Aynen öyle.
Ee, veya ne diyeyim e, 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 camiler güzel, siyasete alet oluyorlar vesaire diye veya aralarındaki tartışmalara falan sebep oluyor.
Hiçbir hidayet yok orada.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o devir Müslümanların alimleri ulemâuhum şerru men tahta adimis sema, o devir Müslümanların alimleri veya o insanların, o camiye gelip giden insanların alimleri gök kubbesi altında en kötü varlıklar olacaktır.
Aynen. İnsan bile demedi.
Evet.
Varlık dedi onlar.
Ha, ha, evet. Onu dedi ki e, her fitne onlardan çıkıp onlara geri dönecek.
Aynen.
Yani onun sebebi bu. O şimdi bu bugünkü gibi bu tam bu o devirdeyiz.
Bugünkü hal.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki böyle bir zaman için, hani bunu tabii biz kaç kere e, programlarımızda işledik, işlemeye de devam edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dönemin çaresi için efendim siz camiler inşa edin, siz efendim siyasi cemaatler kurun veya efendim siz e, medreseler kurun veya efendim kurslar için bunu demedi.
Sağ olasın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah-u Teala böyle bir zaman geldiğinde iman yok olduğu zaman, e, ad üstü Müslümanlar kalacağı zaman e, Allahu Teala bir imam gönderecektir. Onu Mesih ve Mehdi adını verdi ve size düşen ona tabi olmaktır ve ve İslam'ın yeniden ihyasını, yani ihyasını yollarını aramak o imamın işidir. Tamam mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi. Biz Ahmediler inanıyoruz ki bu zaten kimse diyemez ki efendim bu devirde İslam efendim çok şaşalı halde yaşıyor. İslam çok canlı bir, diri bir dindir. Şu an efendim herkes yaşıyor. Yok. Müslümanlar İslam'dan çok gafildirler. Bunu herkes söylüyor. Bütün hocalar falan bunlar hepsi söylüyor. Bu konuda bir tartışma yok. Şimdi Peki e, eğer Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi bu hale düştüler ise o zaman o imamın gelmesi lazım. O imam nerede? Biz diyoruz ki Allah Teala o imam gönderdi. O imam Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani aleyhissalatü vesselam'dır.
Evet,
Ve o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki İslam'ın özünü geri getirdi. Tamam mı? Onun için de atılan çamurlar, utuna, o, o ne diyeyim, İslam'ın öğretisinin üzerinde düşen ne diyeyim, ona giren bidatler veya ne diyeyim onun karışan toz toprak falan onu hepsini o temizledi ve böylelikle İslam'ın özünü bize sundu.
Bidatlar temizledi, çıkarttı.
Ve biz Ahmediye cemaati budur efendim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanındaki İslam'ın ta kendisidir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in o müjdelediği kişiye tabi olan cemaattir.
Teşekkür ederim. Yani kısacası gerçek İslam'ın yeni doğuşu, öyle diyebiliriz.
Bu şekilde. Evet, evet.
Ve bu aynı kardeşimiz de bir soruyu daha sordu.